Merhabalar sevgili Kova Burcu, Kovalar ve yükselen Kovalar, Ocak 2022 falınıza bakacağım. Acaba yılın ilk ayında sizi neler bekliyor olacak bakalım. Ocak ayı hepinize dilediğiniz şeyleri getirsin diyerek açıyorum. Şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için, sağ olun burada olduğunuz için. Evet bakalım. Parayla ilgili çok önemli bir görüşme var. Bir iş görüşmesi olabilir, bir mevcut işinizde bir iş toplantısı olabilir. Ama parayla ilgili gidişatın belirleneceği çok önemli bir görüşme olarak görünüyor. Yani bir yılın, belki bir yıl boyunca nasıl kazanç elde edeceğiniz ya da hangi işte devam edeceğiniz, yani o görüşmeyle belli olacak. Sizin kafanızda netleşecek böyle önemli bir görüşme var. Arkanızda bu görüşmeyi yaparken arkanızda sakladığınız, kendinize sakladığınız iki ayrı daha küçük şey de var. Maddi kısmet de var. Yani ya yan gelirleriniz olabilir, ek gelirleriniz olabilir. Başkalarına bahsetmediğiniz ve hani bu iş olmazsa kullanırım gibi B planı gibi sakladığınız veya yine hani olmayan ama B planı olarak yapmayı düşündüğünüz işler olabilir. Arkanızda böyle iki seçenek daha var. Eğer bu önemli görüşme kötü geçerse diğer ikisini değerlendirebilirsiniz. Yani gündeme böyle başlıyorsunuz. Ocak ayına böyle parayla ilgili konularda iş görüşmeleriyle başlıyorsunuz. Canlarım benim, bir tane daha görüşmeniz olacak. O da duygusal bir görüşme. Bir insanla karşılıklı yani şöyle söyleyeyim, duygularınızı birbirinize açamadığınız, hoşlandığınız birisi var mı? Yalnız olanlar. Duygularınızın birbirinize itirafı, artık ilişkinin başlaması, bir isminin konulması, beraberliği olanlar için de bir nişan, söz, düğün, böyle bir şeyin yapılması, bu tarz bir adımın atılması söz konusu olacak. Evliler için bir şey yok. <laughs> Yani bu henüz evli olmayanlar için evliliğe giden yolda atılacak adımlar, bu anlamda önemli görüşmeler olacak. Bir kadın size yol açacak. Ailenizden bir kadın, yani böyle büyük bir kadın figürü, anne, anneanne, büyük teyze gibi, büyük hala gibi, böyle ailenin büyüğü olan en büyüklerden bir kadın figürü. Böyle bir kadın, bir de böyle beyazlar içinde çıkmış, beyazlar giyinmiş, çok şey hani sembolik tabii ki, iyi niyetlerle ve koruyucu anaç yönüyle ön plana çıkmış diyelim, yani desteğiyle. Hani onun duasını aldıysan o iş olur falan deriz ya böyle, o tarz bir sembolü var bunun. Sizin için bir yol açacak. Yani böyle başınızın üstünde bir şeyler çeviriyor. Nasıl desem, sanki böyle hani size el verir gibi, böyle kendi yeteneğini bir şey için bütün enerjisini o sizin bir şeyiniz için harcıyor. O yolunuzun, o işinizin açılması için. Bu tarz böyle bir yol açacak önünüzde. Burada ayrıca şöyle hani maddi manevi desteği de olabilir bu kişinin ayrıca.
Duasının yanı sıra yolda size eşlik edebilecek ne desteği varsa artık bunu da kullanacak. Ayrıca dediğim gibi duası böyle el verir gibi başınızın üstünde bir şey size aktarıyor. Sanki siz o yola başlamadan, o yola girmeden böyle yolunuz da açılacak canlarım benim. Onun duasıyla yolunuz açılacak. Sevgili kovalar, biraz devlet memuru olanlar, kamu dairesinde çalışanlar, biraz iş yerlerinizde sıkıntılar yaşanacak. Böyle işleyişle ilgili, bir takım prosedürlerle ilgili bayağı bir koşturmaca, bildiğiniz şeyler değişecek. Yani nasıl desem, mevzuat başka olacak, yapılan başka olacak. Mevzuatla pratik birbirini tutmayacak. Bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. İşleyişte kağıt üstünde bambaşka bir şey, gerçekte yaptığınız bambaşka bir şey. Kafanız çok karışacak, stresli dönemler başlayabilir Ocak ayında bu anlamda. Yani bir dönemde sürecek. Hani öyle hemen 2 gün 3 gün bitecek gibi değil. Yani Ocak ayında böyle bir karmaşa, bir karışıklık işle ilgili, işlerin işleyişiyle ilgili başlar ve birkaç ay sürebilir. Bu tarz bir şeye adapte olmakta zorlanacaksınız bunun ilk başı olduğu için. Bunu sadece resmi kurumlarda çalışanlar için söylüyorum ama özel sektörde olanlarınız için söylemiyorum. <clears throat> Evet, birisini vuruyorsunuz. Bakın şurada görüyor musunuz? Silah çekmişsiniz. Yani öyle bir şey ki çektiğiniz silahta, yani şöyle uzun namlu. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kolunuzu uzatmışsınız şuraya kadar. Şurada eliniz ve neredeyse kolunuz kadar uzun bir de silah var. Ve bu kişi de yaralanmış. Böyle kafası öne düşmüş, karnını tutar vaziyette tam böyle göbeğinden, orta yerinden vurmuşsunuz. Yakın mesafeden nişan almışsınız. Şimdi bir kişiye açık açık meydan okuyorsunuz. Bunun bir geçmişi var. Yani bu silahı tutan el, bakın buradaki bir sıkıntıdan geliyor bunun desteği. Yani bu kişi size daha önce bir şeyler yapmış. Burada bir birikim var. Yani ona birikmiş bir öfkeniz var. Yüz yüzeyken böyle bu hani yakın mesafe nişan dedim ya, yüz yüzeyken açık açık yüzüne söyleyeceksiniz ne söylüyorsanız ve söylediğiniz şey onu yaralayacak ama gerçek. Hani yalan da değil yani, bunu da biliyor, o yüzden yaralanıyor zaten. Yani açıkça yüzüne diyeceksiniz ki sen bana bunu bunu yaptın, bunu bunu yaptın, bunu bunu yaptın. Ben bugün şu haldeyim, buna sen sebep oldun. Bakın burada o rahat, onun yükü yok, hafif. Siz simsiyah bir yükle görüyor musunuz? Yani zaten burada bu dedim ya, şu sıkıntının içinden geliyor. Bu sıkıntının üzerinde duruyorsunuz siz hala. Yani benim hayatımı kararttın, bana şunu yaptın ya da senin yüzünden işimden oldum gibi gibi ne hesabınız varsa orada açık açık yüzüne söyleyeceksiniz ve bu insan yaralanacak. Yani ne yaptığının çok farkında değil. Hani bu derece zarar verdiğinin farkında değil. Ve burada artık siz Açık açık söylediğinizde bunu hissedecek. O acıyı kendisi de yaşayacak. Burada yaralanacak, utanacak, başının öne düşmesi. Bu yüzden ve böylece bir hesaplaşmanız söz konusu olacak. Ama size verdiği zarar telafi edecek mi? Hayır. Sizin burada sadece içiniz soğuyacak. Yani o kişiye içinizde tutmayacaksınız o birikmiş öfkeyi ve açık açık söyleyeceksiniz. Rahatlayacaksınız. Sadece buna yarayacak. Ama kaybettiğiniz şey yine kayıp olarak devam ediyor. Fakat bence yine de bu yaptığınız çok büyük bir şey olacak sizin rahatlamanız açısından. Yani kaybınızın çok daha fazlasını siz yine kazanırsınız ama burada bu insandan en azından kurtulmuş. Yani artık ona izin vermeyeceğinizi, sizi daha fazla zarara uğratamayacağını göstermiş oluyorsunuz. Sizi izleyen bir göz var. Çok sıkıntılı, çok gözü yaşlı bir göz, yani yaşlı bir göz bu sizi izleyen. Hani acı çekiyor, size kavuşmak istiyor, kavuşamıyor, yaklaşmak istiyor, yaklaşamıyor, dokunmak istiyor, dokunamıyor. Yani bir şey var, size karşı ya hata etmiş, sizi kaybetmiş veya fiziksel olarak uzakta size özlem duyuyor. Gözü yaşlı, o kadar yani böyle ağlayarak sizi, belki fotoğrafınıza bakıyor, belki uzaktan izliyor. Böyle bir göz var size özlem içinde bakan canlarım benim ve farkında bile değilsiniz gibi görünüyor bu gözün. Yani belki şu an aklınıza bile gelmiyordur hani kim beni düşünüp ağlar vesaire diye. Çünkü farkında değilsiniz yani böyle çok hani gizli bir yerden, bir köşeden, uzaktan izliyor yani. Evet. Ay sonunda siz rahatlayacaksınız ama yani iş anlamında yine karışık. Özellikle o resmi dairede çalışanlar için dedim ya karışıklıklar. Onlar baki. Fakat kişisel hayatınızda, aile çevrenizde ya da ekonomik olarak ya da arkadaş çevresinde ay sonunda rahatlıyorsunuz. Yani ayın 23'ünden sonra falan daha böyle bir şeyler yolunda gitmeye başlayacak. Bir takım sıkıntılar, mevcut uğraştığınız sorunlar, küslükler hepsi bitiyor. Ay sonunda rahatlamış olarak görünüyorsunuz. Özellikle ayın son 3 günü falan çok şanslı görünüyor. Hani ayın 29'u, 28'i, 30'u bunlar şanslı tarihler yani. 27'sinden itibaren sayabilirsiniz. Ay sonu çok rahat, böyle bir şeylere adım atmak istiyorsanız, cesaret edemediğiniz bir şeylere girişmek istiyorsanız ay sonu çok fazla hani cesaretinizin de yüksek olacağı bir tarih. Kendinize hani acele etmeden ay sonuna bekleyebilirsiniz. Ay sonuna kadar erteleyebileceğiniz şeyleri Erteleyebilirsiniz. Ufak bir para geçecek elinize, beklenmedik bir yerden sürpriz ama yani çok büyük bir para değil ama küçük bir para da değil. Böyle bir prim, ekstra bir ikramiye almak gibi falan düşünebilirsiniz. Böyle ekstra ufak bir para geçecek elinize, bu da rahatlatacak sizi. Ama ne ölçüde derseniz yine yeterli. Hani böyle belki borçlarınızı kapatmaya yetmeyecek yani ama en azından hani bir ayı rahat geçirmenize, iki ayı rahat geçirmenize yarayabilecek bir para olarak görünüyor canlarım benim. Hiç böyle beklemediğiniz bir yerden geliyor, sürpriz yani. F harfi. Ama bu geçmişte, yani geçmişte kalmış bir F. Aranızda daha önce yaşadığım mahallenin adı F ile başlıyor. Ya da daha önce yaşadığım şehrin adı F ile başlıyor. Eski iş yerimin adı F ile başlıyor. Eski eşimin, sevgilimin adı F ile başlıyor diyenler. Bu kişiyle tekrar iletişime geçme, bu yerle tekrar iletişime geçme veya bu şehre tekrar gitme durumunuz söz konusu olabilir Ocak ayında. Bu kadar. Ve bu yani oradan gelecek bir çağrıyla, temiz bir niyetle. Hani mesela bu eski bir eşse atıyorum ya biz kötü ayrılmıştık, gel helalleşelim, güzel ayrılalım gibi. Bu tarz bir çağrı ya da eski iş yerinizse gel birkaç gün yardımına ihtiyacımız var ya da bizde alacağın kalmıştı, gel hesaplaşalım gibi. Yani oradan gelen bir çağrı var, bir böyle iyi niyetli bir şey ve onun üzerine oraya tekrar gitme, görüşme söz konusu olacak. Evet, ailenize çok fazla haberler geliyor. Akrabalarınızdan, eş dosttan, yani akraba çevresinden, sülaleden diyelim. Çok fazla haberler, gelişmeler, aile içinde gündem sürekli değişiyor. Yani bir gün falancayı, öbür gün başka birini, öbür gün berikini, bir gün ötekini konuşuyorsunuz. Sürekli evinizde yani her bir gün bir öncekinden başka bir gündem, hep akrabalarınızla ilgili, tanıdıklarınızla, eş dost köylülerinizle ilgili gelişmeler bunlar. Hane içinde çok konuşulacak şeyler ve hanenizin de yani sizin de müdahale ettiğiniz durumlar da olacak. Hani bir haberi duyup iştirak ettiğiniz ya da müdahale ettiğiniz, tepki verdiğiniz veya kutlamaya gittiğiniz böyle durumlarda olacak. Yani katılım söz konusu olacak akrabalarınızla ilişkide. Yurt dışından bir gelen var. Aslında bu gelen direkt mesela kendisi gelmiyor da olabilir ama çok büyük bir haber de gönderiyor olabilir. Yani öyle ki hani sanki o kişi yanınızdaymış gibi böyle bir hani kutlama havası, kendi gelmiş kadar sevineceğiniz onun adına ya bu tarz çok büyük güzel bir haber ya da direkt kendisi geliyor. Hani kucaklaşma sevinci yaşayacaksınız yurt dışından bu gelen.
O küçük paranız yine burada çıktı. Dedim ya, ikramiye gibi böyle sürpriz bir para geçecek elinize. Burada yine sizi beklemediğiniz bir anda hani şu ödemeyi nasıl yapacağım derken böyle sürpriz bir parayla sizi o düşüncelerden kurtaracak bir şey olarak görünüyor. Hanenizde bir alıcı bir göz var. Yani hanenize gelmeye niyeti olan, hani ne bileyim gelip bu evden kız istemeye, gelip işte bu eve damat olmaya, bu tarz yani bir niyeti olan, hanenizi bu anlamda bir gözle izleyen, bu aileye dahil olmak isteyerek bakan bir göz var ve bu kişi gelecek Ocak ayında hanenize. Yani niyetini açıkça belli edecek mi bilemiyorum ama haneye gelip gidecek yani. Hissedersiniz geldiğinde kim olduğunu. Böyle bir niyeti yani hissedersiniz o şeyi, sevgiyi, sizden biri olmak istediğini ve içten içe bunun hayalini kurduğunu geldiğinde hissedersiniz. Evet, biraz uzaktan gelen bir kişi olabilir o da. Her zaman yakın çevrenizde bulunan, her zaman gelip giden birisi olmayabilir eve, yakın bile olsa. Canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.